Hola chicos, hola, ¿cómo están? Espero que estén bien. Aquí estamos una vez más con ustedes con otro podcast. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar diyoruz. Bugün başka bir podcast ile beraberiz. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün akıcı konuşmayla alakalı bahsedeceğiz. Cümle kalıplarıyla dil öğrenmenin gücünü konuşacağız. Evet, bizim kanalımızda da yaptığımız yöntem bu şekilde zaten. Cümle kalıplarıyla öğrenme şeklinde. O zaman başlayalım. Tekrardan merhabalar sevgili dil meraklıları diyelim, İspanyolca meraklıları diyelim. Evet, bugün Akıcı Konuşma adlı podcast'imize hoş geldiniz. Bugün yabancı dil öğrenme serüvenimizde birçoğumuzun karşılaştığı o büyük ikilemi, yani dil bilgisi problemini e, konuşacağız. Neler yapabiliriz ona bakacağız. Gramer bilgisi mi, yani dil bilgisi mi, yoksa pratik cümle kalıpları mı? Bu ikisini karşılaştıracağız, tartışacağız. Derinlemesine de ele alacağız bu mevzuları. Eğer siz de saatlerce süren fiil çekim tablolarında karmaşık kurallar ve istisnalar arasında kaybolmaktan yorulduysanız, ki böyle olduğunu düşünüyorum, bu bölüm tam size göre. Çünkü iddia ediyoruz ki yabancı dilde gerçekten konuşabilmek için ihtiyacınız olan şey kusursuz dil bilgisi değil arkadaşlar. Onu bir anlayalım. Neye ihtiyacımız var ona bakacağız. O dilin temel cümle kalıplarını beynimize oturtmak ve onları akıcı bir refleks halinde kullanmaktır. Yani buraya şu mu gelecekti, bu mu gelecekti, anlatabiliyor muyum? Yani bunu düşünmek yerine hazır cümle kalıplarımız elimizde olacak ve onlarla aynı Türkçe'de konuştuğumuz gibi yabancı bir dilde de konuşacağız. Evet, şuna bir bakalım. Çocukluk dersi diyelim. Yani bundan neyi kastediyoruz? Ana dilimizi nasıl öğrendik? Onu hatırlayalım. Biz küçükken e, ana dilimizi nasıl öğrendik? Ona bir bakalım. Gelin bu konuya en temelden, yani ana dilimizi nasıl öğrendiğimizden başlayalım. Bir bebek olarak doğduğunuzda hepimizin de bildiği gibi size bu bir özne, bu bir yüklem, işte şu bir e, işte dil bilgisinin şu kısmıdır falan şeklinde, şimdiki zaman eki şudur diye bir dil bilgisi kitabı verilmedi, değil mi? Tam tersine önce duydunuz binlerce kez, değil mi? Ve halen daha da duyuyoruz, kullanıyoruz. Annemizin, babamızın, çevremizdeki insanların seslerini, tonlamalarını, e, bunların cümle içerisindeki ifadelerini anlatabiliyor muyum? Bu ritmi sonra taklit ettiniz. İlk başta anlamsız heceler, ardından tek kelimeler ve sonra kısa bir süre sonra acıktım, su ver, bunu yapabilir miyim, e, bunu istiyorum gibi cümlelerle temel kalıbı, o kalıpların arasındaki dil bilgisi kurallarını hiç bilmeden kullandınız.
Bu kalıplar sizin dilinizin iskeleti oldu. Yani temeli oldu arkadaşlar. Biz bu konuyu söktükten sonra, iletişim kurabilir hale geldikten çok sonra belki ilkokulda karşımıza çıkan dil bilgisi kuralları ise aslında sadece o iskeletin nasıl bir araya geldiğini açıklayan birer etiketleme sistemiydi. Gramer denen yani dil bilgisi bu bir sonuçta bir başlangıç noktası değil. Yani bizim dil öğrenmedeki temel kaynağımız neydi? Çevremizdeki insanlardı. Kulağımız ilk önce duydu, ondan sonra onu tekrar ettik. Ama nedir? Çok tekrar ettik. Evet, bir de şeyden bahsedelim. Gramer odaklı öğrenmenin akıcılık tuzağından bahsedelim. Peki okullarda ve geleneksel kurslarda, yani genelde İngilizce kurslarında bunu görürüz ama diğer kurslarda da çok farklı değil maalesef. Uygulanan yabancı dil öğrenme yönteminin neden farklı? Yani klasik yöntem e, size önce kuralları veriyor. Dili parçalara ayrılmış, atomize edilmiş bir bilim dalı gibi sunar. E, siz de o kurallarla yavaş yavaş zorla matematiksel bir <laughs> hesaplama yaparak cümle inşa etmeye çalışırsınız ki bu da e, zor bir nokta. Sonuç ne oluyor? Konuşmaya çalıştığınızda beyninizde anında o korkunç hesap makinesi çalışmaya başlıyor. E, bu cümleyi kurarken özne fiil uyumu ne olmalıydı ya, işte acaba şunu mu koyacaktık falan, geçmiş zamanın hangi kipini kullanıyorum falan gibi tüm bu analiz süreci iletişimin en büyük düşmanı olan o korkunç duraksamalara yol açıyor arkadaşlar. Bir saniyede cevap vermeniz gereken bir soruda beyniniz üç saniye analiz yapıyor belki. Atıyorum tabii bunu. E sonuç olarak ne oluyor? E ya cevap geç geliyor ya da gelmiyor, karışıyor, çorba oluyor. Biz insanız yani, e, makine değiliz. Yani bu sizi yavaşlatıyor arkadaşlar ve özgüveninizi düşürüyor. E, işte biz neden dil öğrenemiyoruz mevzusuna geliyor. Halbuki öyle bir şey yok. Dil öğrenebiliyoruz. Gayet de güzel öğreniyoruz aslında. Eğer düzgün olarak e, yöntemleri kullanırsak. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bunu e, ilerleyen zamanlarda aslında bahsedecektim ama bugün arada da bunu bahsetmek istiyorum. Şimdi bir dili dil bilgisi kurallarıyla öğrenmek gerçekten büyük bir e, yanlış olarak görüyorum ben. Kendi durumumuzu göz önünde bulundurunca. Düşünün bakalım, yani sizin şöyle hani dil bilgisi kısımlarını şöyle bir taradığınızda, Türkçe dil bilgisinden bahsediyorum. Yüzde kaçını biliyoruz? Kendi dilimizin dil bilgisini yüzde kaç biliyoruz? Yani biz daha kendi dilimizin ana dili kurallarını, dil bilgisi kurallarını bilmeden yabancı bir dili nasıl o dilin dil bilgisi kurallarıyla öğrenebiliriz ki? Yani okulda maalesef bunlara dikkat edilmiyor arkadaşlar. Onun için benim de size tavsiyem dil bilgisine takılmadan e, herhangi bir dili, hangi dil olursa olsun, sadece İspanyolca değil, hangi dil olursa olsun E, o dilin cümle kalıplarıyla öğrenmeniz ve cümledeki e, kullanılan kalıplarda bizim ülkemizde, bizim dilimizde bunun karşılığı nedir şeklinde sorular soraraktan öğrenmeniz daha mantıklı ve daha kolay. Şimdi bir de şundan bahsedelim. Kalıp ezberlemenin nörolojik avantajı, yani beynimizde nasıl bir e, avantajı var bunun, ona bakalım. İşte burada da dev, e, devreye kalıp öğrenme yöntemi giriyor. Bu yöntem yani geleneksel öğrenme sürecini bypass ediyor. Bu yöntemde biz o dilin en çok kullanılan, günlük hayatta en sık karşımıza çıkacak hazır yapılarını adeta birer dil bloğu gibi beynimize kaydediyoruz. Tabii biz bunu e, günlük hayatta da sık sık kullanıyoruz arkadaşlar. Sadece kaydedip e, yeri geldiğinde kullanalım şeklinde değil de hani her gün kullandığımız kalıplar var yani siz de biliyorsunuz. Bu arada bu bilimsel olarak da destekleniyor. E, beyin dil işleme süreçlerinin üzerine yapılan araştırmalarda falan filan akıcı konuşmanın her seferinde sıfırdan kural uygulayarak değil, önceden depolanmış hazır işlenebilir parçaları birleştirerek gerçekleştiğini gösteriyor. Bu parçalar iki veya daha fazla kelimeden oluşan bir bütün olarak anlam ifade eden cümle kalıpları arkadaşlar. Yani elbette hani biz e, ne kadar e, kitap okursak, yeni cümle kalıplarına maruz kalırsak, öğrenirsek o derecede konuşma kabiliyetimiz de artacak. Yani örnek verelim. Mesela hani İspanyolcadan hani hep örnek veriyoruz ya, mesela yo soy Emrah diyorum mesela. Siz orada Emrah kelimesini kaldıracaksınız. Yani ismini kaldıracaksınız. Kendi isminizi koyacaksınız. İşte yo soy Ali, Ahmet, Fatma neyse artık. E, bu şekilde e, şey yapacaksınız. Hani yeni bir cümle elde edeceksiniz. Olay bundan ibaret. Dil yolculuğunuzda rotayı kalıplara çevirin arkadaşlar. Hoşça kalın.